Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz barınma krizi. Ama öncelikle son videolarımıza gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. En son Amerika Birleşik Devletleri'nin her ay 95 milyar dolar yakmaya hazırlandığını ifade ettiğimiz videoda son derece ilgi gördü. Daha önceki videolarımız zaten trendlere girmişti. Şimdi evet, 95 milyar dolar Amerika Birleşik Devletleri her ay yakmaya hazırlanıyor ve bu da bir yıl, hatta 10 ay içerisinde yaklaşık 1 trilyon dolara ulaşacak ve muhtemelen bunu Mayıs ayının başındaki toplantısında kararlaştıracak Amerikan Merkez Bankası. Tabii Amerika'nın borsasıyla, bakın bu kırmızı en geniş tanımlı Amerikan borsa endeksi ve para basması arasında, bu mavide para basma, çok sıkı bir ilişki var. Özellikle 2008 krizi sonrasında 2016'ya kadar. Fakat bugünkü konumuz para basma ile ilişkisi çok daha geç gelen bir alanla ilgili. O da emlak. Emlak fiyatları bütün dünyada adeta balonlaşmış durumda. Bakın bu UBS'in yaptığı meşhur emlak balon endeksi. Dünyanın büyük önde gelen şehirleri arasında yapılan bir endeks karşılaştırması. Kırmızılar zaten balon seviyesinde gördüğünüz gibi. Sarılar da yüksek değerli, yani olması gerekenden daha yüksek değerli. Sadece yeşiller, bakın Madrid, Varşova, Milan ve Dubai olması gerektiği kadar ya da olması gerektiğinin hafif altında değerde. Diğerlerinin hepsi yüksek değerde. Yani burada bir şişme var. Bu şişmenin tabii ki nedeni, asıl nedeni dünya merkez bankalarının deli gibi para basıyor olması. Bakın kırmızı burada Fed, Amerika, mavi Avrupa, yeşil Japonya, sarı da Çin. Özellikle Amerika, Avrupa ve Japonya deli gibi para basıyorlar. En hızlı parayı basan Avrupa ve Amerika olduğu için en büyük emlak balonları da oralarda görülüyor. Ve Amerika'daki mortgage faizleri, yani emlak kredisi faizleri de çoktan 2008 krizinin ötesine Amerika'da geçmiş durumda. Fakat buna rağmen emlak fiyatları daha da artabilir. Neden? Çünkü emlak fiyatlarının para basmaya tepkisi daha geç bir şekilde meydana geliyor. Borsa gibi birebir değil. Bakın arkadaşlar, bu mavi çizgi yine para basma, kırmızı çizgi bu sefer Amerika'daki tüm ortalama ev fiyatları endeksi. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde artıyor ve 2007 yılından itibaren daha 2008 krizi olmadan düşmeye başlıyor bu kırmızı çizgi Amerika'daki ev fiyatları. Bütün finansal sistemi krize sürüklüyor. Şu gri alanlar işte ekonomik durgunluk, kriz alanları ve Fed bu durumdan kurtulmak için para basmaya başlıyor. Bakın 2008 krizinde Eylül ayından itibaren.
200 yılda bastığı 1 trilyon dolar Merkez Bankası parası ve bunun kat ve kat fazlasını birkaç sene içerisinde yaklaşık 3-3,5 katını 2014'ün ortalarına doğru, 2015'e doğru basıp piyasaya sürüyor. Buna rağmen emlak fiyatları şurada görüyorsunuz hemen düzelmiyor. Bakın uzun süre düşmeye devam ediyor. 2012 yılının ikinci çeyreğinden itibaren para basmaya başlayalı neredeyse 4 sene olmuş. Ancak ondan sonra emlak fiyatları yukarı doğru gidiyor. Para basma sabit de kalsa yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Hatta para yakma zamanında bile hafif yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Aslında para yakmadan sonra da gecikmeli etkiyle bu muhtemelen 2021'de, 2020'nin ortalarında aşağı doğru gidecekti emlak fiyatları dolar bazında Amerika'da. Fakat ne oldu? 2020'de bütün diğer finansal piyasalar çökme tehlikesiyle karşılaşınca Fed 200 yılda bastığı paranın 3 katını 3 ayda piyasaya sürünce bu sefer ne oluyor? Emlak fiyatları tekrar 2021'in ilk çeyreğinden itibaren yeni bir eksende yukarı doğru gitmeye başlıyor. Hızlı para basmanın etkisi henüz daha emlak fiyatlarında Amerika'da yeni görülmeye başlandı. Yani Amerika para yakmaya başlasa bile emlak fiyatlarındaki etki çok daha gecikmeli olduğu için aylarca, senelerce bu konut fiyatları daha da dolar bazında yukarı gitme durumunda olabilir. Ve bu tabii ki bizde de ve bütün dünyada da emlak fiyatlarının artmaya devam etmesine, inşaat maliyetlerinin artmaya dolar bazında devam etmesine neden olabilir. Türkiye'de de emlak fiyatlarında inanılmaz görünüşte artışlar var. Medyada ve siyasiler arasında çok fazla klişenin dolaştığına birlikte şahitlik edeceğiz. Ahmet Büyükduman son derece değerli bir emlak uzmanı ve ekonomist. Ahmet Büyükduman'ın yaptığı işi Amerika'da Profesör Shiller yapıyor ve Robert Shiller'a bu yaptığı işten dolayı, yani emlak fiyatları üzerinde endeksleme, değerleme yaptığı için Amerika'da Nobel ödülü verdiler. Ama Ahmet Bey'i zar zor televizyonlara çıkarıyorlar bizimkiler. Tabii ki hani liyakat İşte burada da ön plana çıkıyor. Kendisine de buradan selamlar ve teşekkürler. Beni takip edenler görüyordur YouTube'da. Başkaları benim verilerimi, benim analizlerimi çalarak kendi analizleriymiş gibi YouTube'da piyasaya sürüyorlar. Başka televizyonlarda benim analizlerimi kullanıyorlar. Ben bir video çekiyorum. Arkasından hemen sonra aynı konuyu işleyen videolar yapıyorlar falan. Kendine güvenen analist başkalarının verilerini paylaştığı zaman kaynağını söyler. Bu kadar basit. Ama bu arkadaşlar benden korkuyorlar. Korktukları için de doğal olarak benim adımı zikretmeden, hani analizi benden aldıklarını söylemeden kendi analizleriymiş gibi bu işi yapıyorlar. Benden korkuyorsunuz, haklısınız korkmakta ama önce Allah'tan korkun. Çoğunuz da böyle Allah, kitap, peygamber yardırıp gidiyorsunuz kanallarınızda. <laughs> Rızkı veren Allah'tır, YouTube değil arkadaşlar. YouTube'da bir yerlere geleceğiz diye böyle kendinizden ödün vermeniz ve seyircinin bunu görmediğini zannetmeniz gerçekten trajikomik. Şimdi Ahmet Bey demiş ki İstanbul'da konut kira çarpanı son fiyat artışlarıyla 26 yılın üzerine çıktı. Bu ne demek? Yani Bir konutu kiraya verdiğinizde onun geliriyle o konutun satın alma bedelini kaç yılda karşılıyorsunuz? Bu eskiden İstanbul'da, yani eski dediğim şurada 7-8 sene önce İstanbul'da 10-15 yıl civarındaydı. Yani 15 yıla buluyorsanız çok iyi yatırım alın deniliyordu. Şu anda 26 yıla çıktı. Yani bu fiyatlar korkunç yükseldi anlamına gelir kiraya göre. Buna rağmen konut talebinde müthiş bir patlama var. Mart ayında tüm Mart ayı sezonları içerisinde en yüksek satış rakamına ulaşıldı. 134.170. Ocak-Mart döneminde 320.063 konut satıldı. Enflasyon varken, konutlar bu kadar pahalanmışken hem dünyada hem Türkiye'de nasıl oluyor da konut satışlarında patlama yaşanıyor? İlk akla gelen düzensiz göçmenler ya da sığınmacılar yüzünden konut fiyatları artıyor şeklinde. Bu meseleyi ne kadar ciddiye aldığımı bakın bu tweetle ifade ettim. Bunu hafife almamak gerekir çünkü İsrail'i kuranlar daha başlangıçta Filistin topraklarına göçmen olarak yerleşmişti arkadaşlar. Onlara topraklar satılmıştı. Bakın bugün neler yapıyorlar. En son El Aksa Camii'nde yine terör estirdiler. Elbette her modern toplum bir şekilde bir miktarda göç alır ama bunun bir nitelik sınırlaması vardır. Yani şu şu özelliklerde olan adamlar gelsin, otursun, çalışsın, zamanla vatandaş olsun denir. Gelen insanın ırkına, ideolojisine, inancına falan da bakılmaz. Niteliklerine bakılır. İyi bir insan mıdır, daha önce suç işlemiş mi, işlememiş mi buna bakılır. Ama Türkiye'de yani sınırlar tamamen kontrolsüz, geçiş için açık. İşte bugünkü yönetim sadece büyük sermayeyi göz önüne alan, büyük para sahiplerini göz önüne alan bir politika güttüğü için işte gelsin ucuz Iraklılar, Pakistanlılar, Afganistanlılar gelsin ne olacak ki anlayışında çok sakat bir anlayış. İşte Suriye'den, Suriye politikasındaki yanlışlar dolayısıyla üzerimizde kalan milyonlarca sığınmacı, bunlar demografik değişim boyutuna gelmiş durumda. Bu çok önemli bir mesele ve burada acil net çözüm önerileri şart. Fakat konut fiyatlarındaki artışta bu yabancılara konut satışı ya da göçmenlerin, sığınmacıların vesaire konut işte kiralamaları ya da alımları medyanın pompaladığı ya da Twitter'da görüldüğü gibi, siyasetçilerin söylendiği gibi bir miktarda değil. Neden? Bakın Özgür Karabat, CHP Parti Meclisi üyesi, aslında güzel bir çalışma yapmış ve yabancıların ne kadar Türkiye'de konut aldıklarını, Ocak-Mart'ta yabancılara konut satışı %45 artmış ve 14.344 olmuş. Çok hızlı bir artış diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar yani sıfırı %100 arttırsanız, %500 arttırsanız yine sıfır. Yani şu 14.344 adet toplam Ocak-Mart arasındaki konut satışları 320.063 son derece düşük. Yani %4.4'e falan denk geliyor. Yani %4.5 bile değil. Yabancılara 9 yılda satılan konut sayısı ise 293.000. Sadece Ocak-Mart döneminde satılan konut sayısından bile az.
320.063. Yani işte bu vatandaşlık verilmesi meselesi de çok işte ele alınması gereken, düzgün yapılması gereken bir iş. Her gelene vatandaşlık verilmez sadece 250 bin dolar yatırım yapıyor diye. Zaten o yatırım da doğru değil. Müteahhitler orada 250 bin dolara işte emlakçılar konutu satmış gibi gösterip sonradan parayı adama geri ödeyip çok daha düşük bedelli konutları yüksek bedelden satıyormuş gibi gösterip vatandaşlığı çok daha bu adamlara, bu insanlara çok daha ucuza getiriyorlardır büyük bir ihtimalle. Ama sıkıntı burada yabancılar ya da yabancılara konut satışı falan değil arkadaşlar. Bu kadar yüksek artışa rağmen konutta talebin durmamasının sebebi enflasyon ve işte bu yönetimin sadece büyük sermaye sahiplerini kayıran yönetim anlayışı. Biz neden bu büyük enflasyonu yaşıyoruz? İşte malum şirketler, büyük mega projeleri yapanlar batmasın diye Türkiye'de faizler arttırılması gerekirken düşürüldü. Dünyada enflasyon evet her yerde bir problem. Bunu en başta söyleyen benim yani 2013'te 2020'de büyük kriz olacak ve bu büyük enflasyona yol açacak diye bütün dünyada söyleyen benim ama bugünkü yöneticiler bütün dünyada enflasyon var ama Türkiye bunu az hissediyor falan diyorlar. Çok komik. Yani Türkiye'de bakın enflasyon liginde Arjantin'in üzerine çıkmış durumdayız. Dünya enflasyon liginde ilk 7'ye girdik arkadaşlar. Arjantin'den sonraki seviye Venezuela ve öyle yanlış politikalar devam ediyor ki bugün barınma tarafına değineceğiz ama hepsi yanlış bir şekilde devam ediyor. Hükümetin politikaları enflasyonu daha da körükleyecek şekilde çeşitli çare önerileri ortaya atılıyor. Durum hiç iç açıcı değil. Neden insanlar konuta, emlağa bu kadar pahalılaşmış gibi görünmesine rağmen hücum ediyorlar? Çünkü bakın Hakan Kara eski Merkez Bankası baş ekonomisti göstermiş. Ocak-Mart döneminde 3 aylık reel getiri, yani enflasyon düşüldüğü zaman ne kadar bu araçlar getiri sağlamış. Altın eksi, dolar eksi, borsa eksi, mevduat, kur korumalı mevduat da eksi, hazine tahvil faizi de eksi. Yani vatandaşa enflasyondan kaçacak hiçbir yer bırakmamış bu hükümet ve bunu bize bir başarı olarak sunuyorlar. Hakikaten trajikomik. Sadece burada kim faydalanıyor? Krediler acayip faizler enflasyona göre çok ucuz kaldığı için, faiz negatif olduğu için kredi alabilenler ve tabii ki büyük kredi alabilenler. Bugün mesela ev kredisi aldın, bir tane ev aldın, onu sen kendine faiz olarak bedavaya getirdin. Bu <laughs> hiçbir anlamı yok ki. Senin maaşın eriyor, başka giderlerin alıyor başını gidiyor. Yani bir sıradan vatandaşın bu işten avantaj sağlaması falan çok mümkün değil. Ama ihtiyacının çok üzerinde kredi alabilenler, büyük sermaye sahipleri, banka sahipleri, bütün artı değerimiz arkadaşlar bu politikayla bunlara aktarılıyor. İşte hükümet garantili, dolar ödemeli proje yapanlar. Bunlar buraya gidiyorlar. Vatandaş da zannediyor ki konut fiyatları artıyor. Öyleyse ben bunların hiçbirisinden fayda göremiyorsam elimdeki parayla Konut alayım. O yüzden konut satışları patlamış durumda. Yani yabancıların falan buradaki payı son derece düşük. Peki gerçekten vatandaş konut aldığı zaman da kendini kurtarıyor mu? Aslında bunu birkaç bölüm önce anlatmıştım ama çok kısaca bir kez daha anlatayım. Bu Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi en son Ocak sonu itibariyle açıklanan veriler 2017 yılında 100 birim ise bugün yeni konutlarda Türkiye genelinde 304 birime çıkmış bu endeks. 3 katına çıkmış konut fiyatları son 5 yılda. O süper, konut alan zengin oldu diye düşünenlere kötü haberim var. Şimdi bu endeksin başladığı gün 2017 1 Ocak'la endeksin hesaplamanın son günü Ocak sonundaki dolar kuruna baktığımızda işte 2017'de 3'lerdeymiş. Ocak sonunda da 13 küsürlerdeymiş. Böyle hesapladığımız zaman o endeks 28,26 dolardan 2017'de bugün düşmüş 22,75 dolara. Yani eksi 19,5. Yani bütün Türkiye'de konutlar aslında değer olarak artmamış, aksine düşmüş. %20. Hatta dolar enflasyonu, yani 2017-22 arasındaki kümülatif %13 resmi dolar enflasyonu, bunu da 2 ile çarpın, gerçek dolar enflasyonu %26'yı da koyduğunuzda Türkiye'de konut fiyatları son 5 yılda %40 değer kaybetmiş. Yani siz konuta gittiğinizde de bu kıskaçtan aslında kurtulamıyorsunuz. Ve burada geliyoruz bir başka klişeye. İşte bütün sosyal medyada da televizyonda da diyorlar ki işte hain ev sahipleri. Ev sahipleri ne kadar acımasız. İşte kiralarda 2 kat artış istiyorlar. Ya enflasyon, gerçek enflasyon %120 ila %140. Adam 2 katına çıkarsa bile kirayı ev sahibi aslında zararda, ki eski kiracılardan bunu alamaz. Yeniden evini kiraya verse, eskiye göre %100 zam yapsa yine de zararda. Buradan da şu ortaya çıkıyor. Bütün bu yatırım araçlarında enflasyondan kaçamadığın gibi konutta da kaçamıyorsun. Yani konutta kira getirisi olur falan diye aldığın zaman da buralarda aslında kaçış yapamıyorsun. Ev sahipleri yabancıya ev satıyor ya da bizim fahiş fiyat çekiyorlar ya da kiraları fahiş arttırıyorlar demekle gıda enflasyonunun sorumlusu marketlerdir demek aynı şey arkadaşlar. Ve hükümetin buna karşı politikasına baktığımızda orada daha acıklı bir durum görüyoruz. Son iddia 20 tane üründe sabit fiyat uygulamasına geçilecek. Arkadaşlar bu da enflasyonu arttırmaktan başka bir işe yaramaz. 20 üründe sabit fiyat uygulanacak ve farkı marketlere devlet ödeyecek. Nereden ödeyecek? Kasada para olmadığına göre, 128 milyar dolar satılıp çarçur edildiğine göre, Merkez Bankası kasası ekside olduğuna göre devlet para basacak. Para bastığı zaman da daha fazla enflasyon olacak. 20 ürünün fiyatı diyelim bir kara borsa engellendi ve orada sabit kaldı. Buna rağmen ne olacak? Başka ürünlerin fiyatı inanılmaz şekilde artacak. Aslında olacak olan da şu, bu 20 sabit fiyat olan üründe üretim olmayacak. Aynı şey konutta da geçerli. Şimdi siz ev sahiplerini suçlarsanız kiralar niye artıyor, ev Ev fiyatları niye böyle uçtu falan diye popülist haberler yaparsanız, milleti gaza getirirseniz, hele de burada işte Almanya'da şurada burada yapıldığı gibi fiyat sınırlaması getirelim derseniz o zaman ne olacak? Ki şimdiden olmaya başladı. Bu konutun üreticisi batmaya başlayacak. Müteahhitler batıyor diye haberler çoktan çıkmaya başladı. Bu kamu müteahhitleri için söylenmiş ama yine emlak uzmanlarının söylediği Türkiye'deki konut üretiminin çok büyük bir kısmını o gördüğünüz işte yıldızlı İngilizce isimli konut projeleri yapan büyük firmalar değil, aksine küçük firmalar yapıyor. Küçük müteahhitler, yani işte arsa karşılığı ev yapanlar, tek tek binalar yapanlar gerçekleştiriyor. Ama siz sadece büyüklere yarayan bu politikalarla, bu enflasyonla bu küçük iş adamlarını da, orta düzeyli müteahhitleri de batırdınız. Ha, şimdiye kadar da sizi en çok destekleyen bu arkadaşlardı. O ayrı bir konu. 3-5 bina yapıp altlarına Mercedes falan çekip hava atıyorlardı. Ama şimdi ne oldu? Hepsinin işleri tepetaklak oldu. Fakat bunun milletimize getirisi ne olacak? Eğer suçluyu gerçek yerde aramazsanız, işte müteahhite, ev sahibine, şuna buna kızarsanız, işte marketlerdeki bu gıda fiyatlarını marketçiler arttırıyor yanılgısına düşersiniz. Asıl arkadaşlar burada mesul olan hükümetin uyguladığı bu akıl almaz enflasyon politikasıdır. Her yerdeki üretimi baltalayacağı gibi inşaat üretimini de baltalar ve sonuçta paranız olsa da konut bulamaz hale gelirsiniz. Zira bu da başladı. Bakın Celal Erdoğdu demiş, ne kiralık ne satılık konut kaldı demiş. Geçen yıla göre satılık ilan adedi %10 düşmüş. Kiralık konutta da %25 düşüş var. Yani piyasaya yeni konut çıkmıyor arkadaşlar. Bu durumda vaziyet daha da kötüye gidebilir. Peki bunun çaresi nedir? Çare şudur arkadaşlar. Gelen bilgi teknolojisine uyum sağlamaktır. Bilgi teknolojilerine yatırım yapmaktır. Hem birey hem şirket hem de devlet olarak. Şu 3 video. Para nedir? Borç ile nasıl zengin oluyorlar? Bugünkü işte büyük sermayenin yaptığı ve finansal kölelikten kurtuluş stratejisi. Yani dönemin en iyi teknolojisine yatırım yaparak nasıl tarih boyunca finansal kölelikten kurtulmak mümkündür. İşte bunları izleyerek arkadaşlar çok daha bütüncül bir yapıya eğer izlemediyseniz kavuşabilirsiniz zihninizde. Lütfen hem finansal sağlığınıza hem de fiziksel sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.